İyi günler, burası Batı Karadeniz'in incisi Düzce Akçakoca ilçesinin Çayağzı köyü. Çatımda yağmura dayalı akmalar meydana gelmektedir. Bu zamana kadarki yaptığımız uygulamalarda düzgün neticeler alamadık. Şimdi ZBS boya sistemlerinin Water Cut BN modelini uygulamaya çalışacağız. Silikonlu bir malzemeyi çatıya süreceğiz. Sonuçlarını yağmur sonrasında sizinle paylaşacağım. İyi günler diliyorum. Daha önce Water Cut BN uygulaması yaptığımız binanın altındayız. Dışarıda yağmur başladı. Ben size daha sonraki videoları paylaşacağım söylemiştim. Şekilde görüldüğü gibi eski daha önceki akan suyun bırakmış olduğu tavanda lekeler var. Şu anda an itibariyle her taraf kuru. Bu uygulamayı güneşli havada yaptık. Şimdi yağmur yağıyor dışarıda. Yine uygulama yaptığımız alanın dışını göstereceğiz. Sabahtan itibaren yağmur yağmaya başladı. Çatı üzeri olduğu gibi ıslak şu anda. Water Cut BN uygulaması yaptığımız yüzey burası. Şekilde görüldüğü gibi ıslak. Hali hazırda bir problem yok. Teşekkür ederiz ZBS Boya.